Serkan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Serkan Sarı, otuz dokuz yaşındayım. iki bin iki yılında Denizli'ye yerleştim, Ankara'dan geldim. Esti Uluslararası İthalat İhracat Anonim Şirketi'nin sahibiyim. Denizli ve Ankara merkezli faaliyet gösteriyoruz. Aynı zamanda yine Denizli'de <clears throat> yaklaşık bir yıl önce açmış olduğumuz Dent yirmi Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin sahibiyim. Esti Uluslararası İthalat firmamız e, tıbbi malzemeler üzerine e, yurt dışından ithalat yapıyoruz. E, ağırlıklı iç pazara çalışıyoruz. E, ihraç, ihracat yaptığımız ülkeler de var. E, Orta Doğu ülkeleri daha çok ağırlıklı. Ürünlerimizi Amerika'dan, Brezilya'dan, Çin'den e, kendimize özgü ürünler, kendi markamızla ürünler ürettirip e, hem iç pazara hem de e, ihracat kısmına veriyoruz.
Ya peki e, kurdan, kurdaki dalgalanmalardan etkileniyor musunuz? Nasıl etkileniyorsunuz?
E, tabii şimdi e, yurt dışından ithalat yaptığımız için tüm aldığımız ürünler dövize endeksli.
Hı hı.
E, iç pazar ağırlıklı çalıştığımız için de ister istemez e, T L satışlarımız, e, vadeli satışlarımız oluyor.
Hı hı.
E, vadeli satış yaptığımız için, T L fatura kestiğimiz için fiyatımız tabii e, kur farkı faturası <laughs> yansıtamadığımızdan dolayı tekrar dövize çevirene kadar o aradaki yükselişlerden e, ciddi anlamda etkilenmeler oldu. Tabii son e, altı aydır stabilizasyonu var dövizin. E, ama önceki e, son iki üç yılda ciddi anlamda etkilendik. Yani makas farkından etkilendik. E, ani yükseliş inişlerden etkilendik. E, bir şekilde tolere etmeye çalışıyoruz tabii. E, kardan zarar diyelim.
Peki e, yurt içinde hangi firmalarla çalışıyorsunuz? Hangi sektöre nasıl hizmet veriyorsunuz?
E, yurt içinde e, direkt e, satış değil de bayilik kanalıyla çalışıyoruz. Türkiye genelinde yaklaşık otuz tane bayimiz var. E, yirmi beş tane yetkili servisimiz var. E, demirbaş cihaz ağırlıklı olduğu için. E, satış sonrası e, desteğini de biz kendimiz buradan organize edip sağlıyoruz. E, bayilik kanalıyla satışlarımız daha çok.
Peki Dent yirmiden biraz bahseder misiniz? Yeni bir e, kuruluşsunuz. Neler yapıyorsunuz? Kaç çalışanınız var?
E, Dent yirmi şu şekilde, tabii sektörün içerisinde e, uzun yıllar yer aldığımız için e, kendimize ait bir ağız ve diş sağlığı merkezi açalım istedik bir yıl önce. E, yaklaşık yirmi beş tane çalışanımız var. E, diş hekimliği alanında e, uzman bir kadroya sahibiz. E, genel anestezi ünitesi olsun, e, diğer branşlarda olsun tam profesyonel bir ekiple hizmet veriyoruz Denizli halkımıza.
Kaç doktorunuz var?
E, şu an üç tane uzman, altı tane de pratisyen diş hekimimiz var.
Ee, peki AYSİAD'a gelecek olursak, AYSİAD'da nasıl tanıştınız?
AYSİAD'la e, Mahmut Hocam Mustafa Esen sayesinde tanıştık. E, tabii e, baktık e, burada birlik var, güç var. Biz de bu e, birliğin gücün içerisinde olmak istedik. E, AYSİAD güzel bir oluşum. E, siyasi ve e, dini bir dernek gibi değil de tamamen e, işbirliği, güç birliği e, den dolayı ben de böyle bir e, oluşum içerisinde olmak istedim. E, tabii farklı sektörlerden birçok insanlarla tanışmış olduk AYSİAD içerisinde. E, çok da desteği, katkısı olduğunu düşünüyorum. E, mutluyum AYSİAD içerisinde olmaktan.
Peki AYSİAD sizin için ne ifade ediyor?
AYSİAD e, birlik, güç, e, dayanışma, e, yani insan kendini AYSİAD'ın içerisinde daha e, özgüvenli hissediyor diyebilirim. Çünkü etrafımızda e, birçok farklı sektörlerden e, insanlar olduğu için onların tecrübelerinden faydalanabiliyoruz.
Peki, teşekkür,
E, bir sorunumuz olduğunda kendi içerimizde rahatlıkla çözebiliyoruz.
peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.